Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi Zeynep'i ikna etmeyi başarabilecek mi? Zeynep Mehdi'yi unuttu mu? Nermin'in Mehdi ile ilgili olan endişesi nedir? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomda. Siz de Zeynep'i kimse üzmesin diyorsanız videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Dizi asla final yapmasın isteyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi dizinin devam etmesini istiyor görmüş olalım. Heyecanla takip edilen dizide Mehdi ve Zeynep arasındaki gergin anlar bitmek tükenmek bilmiyor. Mehdi'yi görünce hala heyecanlanan Zeynep kalbinin sesini mantığıyla bastırmaya çalışıyor. Zeynep Mehdi'yi seviyordu. Hala da seviyor. Fakat şimdiye kadar bu aşk Zeynep'e mutluluk yerine üzüntü ve gözyaşı getirdi. Bunu değiştirmek tamamen Mehdi'nin elinde olsa da Mehdi henüz problemin kaynağını anlayabilmiş değil. Canı nasıl isterse öyle davranan Mehdi, Zeynep'in ifade ettiği şekilde bir değişim yaşamaya açık değil. Mehdi Zeynep'i aşkına ikna etmeye çalışacak. Fakat yine kendi yöntemlerini kullanacak. Zeynep'in işe istediği o değil. Mehdi Zeynep'in istediği şekilde bir değişim yaşarsa bu ilişki tekrar başlayabilir. Fakat Mehdi elini çabuk tutmalı. Çünkü diğer yanda Zeynep'in etrafında anlaşılabileceği bir meslektaşı Barış var. Mehdi hatalar yapmaya devam ederse ve Zeynep'i kendinden soğutursa Zeynep Mehdi'yi unutabilir. Böylece de Barış için bir fırsat doğar. Nermin'in Mehdi ile ilgili olan bir korkusu var. O da Mehdi'nin Zeynep'e saplantılı duygular beslemesi ve ona zarar vermesi. Bu korku Barış'ın Mehdi'nin Zeynep'i takip ettiğini söylemesiyle başladı. Nermin de Mehdi'nin zorba ve şiddete olan meylinin artmasından ve Zeynep'e zarar verme ihtimalinden korkuyor. Mehdi şimdilik çok ince bir çizgide gidip geliyor. En yakın zamanda destek almalı ve öfke kontrolü konusunda gelişim sağlamalıdır. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla fragman analiz videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz yeterli. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.